Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size ne e, ben saat dur cam gitti. Şu kapıdan geliyor. Saat saat kaça kadar? Ben saat on ikiye kadar burada işimi yapıyorum. Arkadaşlar benim ne öğrettiğim hala öğretiyorum bakın. Şurada ürettiğim şeyin şey var. Şu da ürettiğim şey. Zaten ben bunu satıp para kazanıyorum. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar size bir teklifim var. Ben saat e, yarın saat birde ben video çekeceğim. E, tam bir. Tam birde video çekiyorum. Videoyu izlemek için hemen e, buradan like atın, abone olun. Size, sizi çok seviyorum. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle işimizi yapalım. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun.